Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Almanya'da bugün harika bir hava var. Hem size de göstermek istedim. Ailecek bir yürüyüş yapıyoruz. Diyorlar ya Almanya'ya neden geldim? Belki iyi anlatamam ama gösterebilirim diye. Gerçekten şöyle baktığınız zaman Almanya'nın mükemmel bir doğası var. Bugün arkadaşlar aslında bir video gördüm. Çoluğunun çocuğunun yanında tartaklanan bir adam vardı İstanbul'da. İnsan ister istemez düşünüyor bu olay Almanya'da olsaydı nasıl olurdu, nasıl bir cezai yaptırım olurdu diye. Hayatınız kayardı arkadaşlar, ben onu size bir söyleyeyim öncelikle. Akıl almaz avukat masrafları, cezaevi süreci, tazminatlar. Tabi bu insanları Alman devleti arasına hemen cezaevinden sonra salmıyor. Bir rehabilitasyon sürecine giriyorsunuz. Yani zaten bu rehabilitasyon sürecine gireceğinize cezaevinde kalın daha iyi. Neyse arkadaşlar, yani burada birisiyle tartıştığınız zaman şöyle sakinleştirmek için omzuna dokunuruz ya insanların. Onu bile yapmayın, onu size söyleyeyim. Hemen polis gelir, gerekli işlemi yapar yani. İnanılmaz güvenli bir yer. Geçenlerde şöyle bir olay oldu. Kızımın hasta olduğunu okula bildirmeyi unutmuşum. Okul saatinden 5 dakika sonra bana ulaşamadıkları için fabrikayı aramışlar. Fabrikanın müdürü hemen yanıma geldi. Panik olmuş bir şekilde kızın nerede diye sordu. Dedim evde hasta yatıyor. Dedi hemen okula ara, bir dakika daha geç kalırsan polisi arayacaklar, polis gelecek. Yani çocuğa verilen değer olsun, insana verilen değer olsun. Mükemmel yani, kızınız, eşiniz rahatla günün istediği saat istediği yere gidebiliyor, onu size söyleyeyim. O bakımdan mükemmel. Hatta şunu düşünüyorum yani böyle olunabiliyordu da biz neden olamadık diye. Yani bunu da yorumlarda paylaşırız yani herkes kendi fikrini söyler. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun derseniz arkadaşlar, şu an için çok şükür her şey yolunda gidiyor. Almanca öğrenme süreci, kızımın okul süreci, eşim de aynı şekilde bir Almanca öğrenme sürecinden geçiyor. Ama inşallah bu süreci de atlatacağız. Yani ev bulma süreci olsun, iş süreci olsun, onlar bitti Allah'a çok şükür. Zaten en zoru onlardı. Yani Almancayı da bir şekilde çözüp burada ilerlemek istiyoruz. Çünkü Almancayı bilen insanlara bakıyorum saygı daha fazla. İnşallah bunu da çözeceğiz. Böyle kısa bir video çekeyim dedim arkadaşlar size bugün. Şöyle güzel doğa manzarasıyla da baş başa bırakayım sizi bir iki saniye. Seviyorum sizi. Dikkat edin kendinize.